Diziler Oyuncular kanalına hoş geldiniz. Kanal D'de ekranlara gelen Sadakatsiz dizisi yayınlanan ilk bölümüyle izleyiciden büyük bir ilgi gördü. Başarılı oyuncu kadrosu ve sürükleyici hikayesiyle daha ilk bölümde dikkatleri üzerine çeken Sadakatsiz dizisi oyuncularının öncesi ve sonrasını sizler için derledik. İyi seyirler. Cansu Dere dizide Asya karakterini canlandırıyor. Caner Cindoruk dizide Volkan karakterini canlandırıyor. Melis Sezen dizide Derin karakterini canlandırıyor. Burak Sergen dizide Haluk karakterini canlandırıyor. Özge Özder dizide Derya karakterini canlandırıyor. Eren Vurdem dizide Mert karakterini canlandırıyor. Yeliz Kuvancı dizide Bahar karakterini canlandırıyor. Olcay Yusufoğlu dizide Serap karakterini canlandırıyor. Nazlı Bulum dizide Nil karakterini canlandırıyor. Alp Akar dizide Ali karakterini canlandırıyor. Sizi değişimiyle en çok şaşırtan oyuncu kim? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.